Yogadır, meditasyondur, yapılan ritüellerdir, çalışmalardır. Özellikle o kundalini çalışmaları vesaire. İslamiyet'teki yerini de bize birazcık anlatırsan.
Kendisini Müslüman olarak gören insanların İslam dışı bir hakikat aramalarına gerek yoktur. Ya biz 3 günde evliya olmaya çalışıyoruz. Böyle olmaya çalışanlar var.
Ya bu çok büyük sıkıntı.
Bu çok büyük bir sıkıntı maalesef. Evliyalığın ne olduğunu da maalesef o da bilinmiyor. Allah'ı zikretmeyenin geçim yollarını kapatırız diyor. Allah'ı zikretmeyenin, namaz kılmayanın hem bu dünyada hem ahirette yolu dar olur diyor. Aynı Kur'an. Kur'an'a inanıyor iseniz. Ben demiyorum, Allah diyor bunu.
Allah Allah.
Şu zihniyetten kurtulalım lütfen. Peygamber bir postacı değildi, getirdi gitti diye bir şey yok. Postacı getirdiğinin ne olduğunu bilir mi? Size postacı mektup getiriyor.
Bilmez.
Mektubun içini okuyor mu?
Hayır.
Ya da mektubun içeriğini size anlatıyor mu?
Hayır.
Bir mürşidin gerçek mürşid olup olmadığını ortaya koyacak en birinci delil nedir biliyor musunuz?
Nedir hocam?
Kendi için asla bir şey istemez.
Eyvallah.
Asla.